Buyurun.
Biz ortağımızla sanıyorum yeteriz bu üç beyefendiye.
Yok.
O bakımdan.
Sayın Yüzbaşıoğlu, ne düşünüyorsunuz?
Efendim ben teşekkür ediyorum. Keşke bu konuşmaya demokratikleşmeyle değil de terörle başlanabilseydi. Çünkü Türkiye her şeyden önce demokratik bir ülke. Bir ülkede hürriyetten söz edilemezken demokratikleşmeden bahsetmek hiç mümkün olmayacaktır. Bugün buraya gelişimizi, evimizden veya kaldığımız otellerden gelişimizi, en ufak kuşku duymadan gelişimizi bu hükümete borçluyuz. Bugün terör Türkiye'nin demokratikleşmenin önünde en önemli konusunu teşkil etmektedir. Ve 2,5 yıllık hükümetimiz de terörü önemli ölçüde aşarak gelmiştir.
İzin verir misiniz? Sayın Yücel, ne diyorsunuz bu yaklaşıma?
Şaşırıyorum. Çok ciddi anlamda şaşırıyorum. Çünkü terörle ya da terör gerekçesiyle özgürlüklerin kısıtlanması söz konusu değil.
Efendim müsaade eder misiniz? Elbette şaşırıyor arkadaşımız çünkü biz son 10 yılda bizden önceki iktidar zamanında, iktidar partisi zamanında çimlenen, yeşertilen, bazı kanallarıyla beslenen terörü bakın ne hale getirdik. Batı'da Amerika, Avrupa ülkeleri ve güneyde müttefikimiz olmadığını her konuda ısrarla bize bildiren, bize terörist yetiştiren ülkeler bize geldiler.
Peki, Sayın Yücel buyurun.
Evet.
Ya anladığım kadarıyla Sayın Yüzbaşıoğlu demokratikleşmeye konuşmaya bile gerek yok.
Şimdi
Hayır efendim, demokratikleşme
Terör varken diyor.
Terör olduğu sürece.
elbette önemli bir konudur. Ama bir ülkede hürriyetten bahsedilemezken, anaların, bacıların, babaların acılarını dindiremezken neyi demokratikleştireceksiniz arkadaşlar?
Buyurun.
Biz onu da yapacağız. Sayın Yücel, müsaade buyurun.
İzin verin.
ben demokratik sistemin, demokratik hak ve özgürlüklerin, terörün engellenmesine neden olacağını ya da yarayacağını zannetmiyorum. Bu çok yanlış ve çok geçmişte kalmış bir görüştür.
Efendim ben konunun...
Bu görüşten lütfen vazgeçiniz ve verdiğiniz sözlerin yerine gelmediğini kabul ediniz.
Şimdi efendim Sayın Yücel,
Getireceğiniz her türlü demokratikleşme konusuna da biz imza vereceğimizi buradan size ilan ediyoruz.
teşekkür ederiz. Biz zaten parlamentonun da biraz evvel Sayın Ortağımın gayet veciz şekilde ifade ettiği gibi bu yasaların çıkmasında diğer partilerin başta ana muhalefet partisinin bize destek olacağına inanıyoruz. Çünkü biz her şeyden önce Türk'üz ve Türk olmakla da gurur duyan bir milletin evlatlarıyız.
Sayın Yüzbaşıoğlu izin verir misiniz? Sayın Alpay Doğan.
Efendim, demokratikleşmeyi...
Ortağınızın konuşması hakkında ne diyorsunuz?